Nereye gider lan bu kız? Faruk sen aşağı bak. Hüseyin sen de yukarı git. Her yeri iyice arayın.
Alo.
Alo Selim. Ne olur yardım et bana. Gel buradan al beni.
Bir dakika Melek, ne diyorsun, ne oluyor?
Annem beni eve kapatmıştı. Zor kaçtım. Birileri peşime takıldı. Ne olur gel buradan beni al.
Tam olarak neredesin?
Bizim evin çıkışındaki ara sokaktayım.
Bana konum gönder, hemen geliyorum. Bak Melek, sakın bir yere ayrılma. Bekle, geliyorum, tamam mı?
Tamam hemen gel hadi.
Buyurun hanımım.
Ha, alo Kamil, ne yaptınız? Kız gidip çıktı mı eve?
Ee, yok hanımım. Bekliyoruz, henüz çıkmadı.
İyi tamam, gözünüzü dört açın. Çıkar çıkmaz hemen yakalayın.
Tamam hanımım.
Melek benim, sakin ol.
Ölüyordum korkudan Selim.
Korkma, yanındayım, tamam mı?
Ne olur götür beni buradan. Gelebilirler. Lütfen götür beni.
Ya Melek, ne işin var senin burada? Peşindekiler kim?
Annem yüzünden evden kaçtım. Sonra peşime birileri takıldı. Çok korkuyorum. Ne olur götür beni buradan.
Tamam.
Eve dönemem hadi. Emin misin Selim?
Başka şansımız yok, ne yapalım?
Bora'nın da annesinin geleceği tuttu.
Benim de hiç aklıma gelmedi ki. Önceden arardım.
Ya kaça kaça abimin düşmanının evine kaçtım. Bravo bana.
Bırak şimdi dertlenmeyi. Gidecek başka yerimiz yoktu. Ne yapalım?
Ya yakalanırsak? Zaten hepsi abimin düşmanı. Kim bilir insanlara neler yaptı.
Hadi takılma sen şimdi. Bu geceyi bir atlatalım. Ben bir yolunu bulacağım. Gel şimdi seni saklayalım. Sessiz. Gel. Şş, şş, şş.
Ne oldu?
Geç gel gel. Şey.
Birini mi gördün?
Yakup Bey. Çağla'nın babası. İçeri girdi. Hadi hızlı. İnşallah annem ayakta değildir. Gel. Geç geç geç.
Annem yine uyanmaz değil mi? Emin misin?
Yok yok uyanmaz. Yani Allah'tan önceden girdim. Annemi uyumaya ikna edene kadar akla karayı seçtim resmen. E, tabii sorguya da çekti önceden.
Şüphelenmedi değil mi?
Yok. Melek sen burada uyuyacaksın. Ama bak lütfen sessiz ol. Şimdi sana yatacak bir yer de hazırlarız.
Selim, ben sana yalan söylemedim.
Biliyorum.
Seni kaybettiğimi sandım. Ben seni tahmin ettiğimden daha çok seviyormuşum.
Ben de seni.
Teşekkür ederim. Bana yardım etmeseydin ne yapardım? Telefonu açmasaydın şimdi kim bilir ne haldeydim.
Ya Melek düşünme şimdi bunları. Geçti gitti.
Geçmedi. Şimdi de buradayım. Abimin düşmanlarının evinde. Yarın da o bara gitmem lazım. Şan hocası gelecek beni dinlemeye. Eğer beni beğenirse bana ders verecek. Selim, bu benim için çok önemli. Adam efsane. Bu fırsatı kaçırmamam lazım.
Kaçırmayacaksın. Yarın seni o bara götüreceğim. Şimdi ben sana battaniye falan getireyim. Üşüme tamam.